Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft Hexxit'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce şöyle videoya bir bin like üstü atarsanız çok sevinirim. Bakın bu serinin devamı için like'larınız çok önemli. Çünkü ben motivasyon bulmuş oluyorum bir yandan da like attığınızı görünce. O zaman şöyle like'ları coşalım, bin like yapalım. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi öncelikle şuradan bir aşağı inelim. Geçen bölüm ne yaptık? Ender Dragon'u kestik. Elytra'mızı aldık. Ama barutum yok. <laughs> O yüzden şu an Elytra'yı kullanamayacağım. Barutumu alınca kullanmaya devam. Bende niye bir tane Elytra var? Evet, şeker kamışı falan olmadığı için sıkıntı. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu bölüm Deep Lands'e gideceğiz. Geçen bölüm zaten bunu ayarlamıştık. Bu bölüm Deep Lands'e bir yolculuk yapacağız ve bana diyorsunuz abi bunları nasıl elde ediyorsun diye. Ben geçtiğim evrenleri hemen kısa bir söyleyeyim. Nasıl elde ettiğimizi söyleyeyim. Bu yirmi altı blok yükseklikten düşeceksiniz elinizde bu varken ve yaşayacaksınız. Buraya gitmek için bu evrendeki uçan böcekleri ağaca doğru tırmanırken öldüreceksiniz. Bayağı bir sıkıntı oluyor bu arada onu yapmak. Bunun için de katman kayası seviyesinde, yani iki bir gibi seviyelerde maden kıracaksınız. Bunun olayı bu. Şimdi her şeyim tamam. Bu arada buğdaylarım kalmış. Onları bir atalım. Şimdi yeni evrene gitmeden önce odun alalım biraz. Biraz bone meal alalım. Anlatacağım. Evrendeki bossları biliyorsunuz, biz geçen seferde şöyle demiştik. Ya ben bunları kesemiyorum, bunlar çok zor. Onun için bu evrende boss'a gideceğiz. Ha, bu böyle olmaz ki. Bana gece görüşü verecek var mı? Bakalım gece görüşü veren bir şey var mı? Night şu var. Ama bunun içinde bunları yapmam lazım. Onu geçeceksin. Yüzük var. Geçen sefer yüzük bulmuştuk hatırlıyorsanız. Buna Night Vision basabiliyoruz diye hatırlıyorum. Lan ne oluyor? Ne oldu? Hayda. İzleyicimizin heykeli kırıldı. Oysa burası full aydınlık ama olsun. Burada Night Sight denen bir şey var. Bunu basıyorsunuz. Bunu atalım. Ve şimdi Numpad bire basınca gece görüşü verdi aynen. Aynen şu anda gece görüşümüz aktif. Numpad bire basınca gece görüşü geldi gördüğünüz gibi. Ama bunun sevmediğim yanı şu, acayip fazla açlık götürüyor. Aa bu ne? Seni bücür. <laughs> Şimdi buranın yaratıklarını biraz keselim. Buraları öğrenelim. Evet biraz etraf böyle gözükecek, siz de kusura bakmayın. Rock Craft. Oha bir dakika, gece görüşü niye gitti birden? Beyefendi uzak durur musunuz? Uzak dur. Oğlum uzak dur. Sen mi yapıyorsun bana onu? He? Sen mi yapıyorsun? Geber. Aha! Şimdi bu ne biliyor musunuz? Şimdi bakın. Bununla bu yapılabiliyor. Ya üretebiliyoruz ve Boulder Dash. Boss spawn edip keskin nişancı tüfeği. <laughs> Süper. Bunlardan bol bol toplayacağım ben. Gel bakayım. Creep seni. Hadi bakalım. Hop. Oha bir dakika, bunu beklemiyordum işte. Gebertelim. O iki tane oldu, çok iyi. Ben boss spawn edecek kadar toplayayım zaten, ondan sonrası ben bölüm arkasına toplayacağım. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Bizim maceralarda topladığımız zırhları biriktirdim. Hepsinde mending var. Bot dışında. <laughs> Bot dışında hepsinde mending var abi. Abi şuna bakın ya, çok güzeller. Maden evreni hissettiriyor.
Seni gidi taş ısırıcı. Acaba bunlardan bir şey yapılıyor mudur ya? Ben öyle geldim ama. Evet, bir halt yapılmıyor. Aslında var ya. Buraya özel bir oda falan yapılabilir, bir şey değil mi? Hop geber bakayım seni gidi critter seni. Abi bunun götü kafasında mı? Bu bir ters gözüküyor ama. Bunlar bir işe yarıyor mu? Şunlar. Belki ne bileyim bu evrene özel böyle tohum mohum elde ederiz. Aa! Oğlum bu ne ya? Tipsiz. Korktum ya. Abi bu evrenin harbi diyorum yaratık spamlamada bir sorunu var ya. Aa, burada odunlar mı varmış? Ben bilmiyordum bunu. Odun elde edilmiyor. Ya oğlum bir salın beni ya. Harbi diyorum dakika başı çıkıyorsunuz, rahatsız ediyorsunuz beni. Heh, hadi bakayım bunu öldüreyim sizi. Boşuna mı ürettik arkadaş? Aa ne güzel. Aa, bunlar ne? Şunları bir toplayayım bakayım. Deep Crystal. Aa alamadım, bir dakika. İpeksi dokunuş kazmam yok. Hayda. Keşke ipeksi dokunuşum olsaydı ya. Ya oğlum bir git. <laughs> Çok eğlenceli. Şimdi ben etraf biraz dolaşırken böyle bir yer buldum. Arachnid Spawner diye bir şey var. Bunun içinden ne çıkıyor acaba? Şöyle bekleyin. Oo, bu ne? Taştan örümcek. En sevdiğim... Aa, hasarsızlık veriyor. Geber bakayım. Örümcek gözü. Spesifik bir sebebi var mı acaba? Onu merak ettim. Bir tane daha araknid çıksın öldürelim bakalım neymiş, merak ettim ya bunlar. Abi şuna bak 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 tipine tükürdüğüm. Devasa taştan örümcek. Hop vuralım. Ne çıktı? Aa Deep Rock, tamam zaten standart. Bu arada artık şu yeşil olanları almıyorum, haberiniz olsun ya. İçinden güzel bir şey çıkmıyor artık eskisi gibi. Ya bunların bile güzel bir şey çıkmıyor. Bak şimdi açacağım, çıkan şeye bak yani. Boşu boşuna israf arkadaş. Hadi bir tane daha çıkart da ben bir tane daha öldüreyim, sonra farklı yolculuklara gideyim ben ya. Hadi bakalım. Güzel token verdi. Güzel ya. Aa, bu ne? Case Construct. Aa, sağ tıkladım sadece, vurmadım. Bir dur oğlum ya. Hop kafana. Oh, oh. Ne? Ne? yirmi bir mi? Envanterimde zümrüt yok muydu benim az önce? Abi, abi şu çok şirin ya. Şuna bak. Kafası böyle vurasım geliyor şunun. Aa öldü ya. Aa ikisini de vurdum. Güzel ya. O zümrüt sayısı oldukça yeterliydi benim için bence. Ama bak boss'un boss'u gelmez. Boss'un boss'u gelmemesi gerekir. Bu hani kuraldır abi. Bu kuraldır. Ya abi ya yürü git Tepegöz. Ya vuralım bakalım şuna. Uçsun o sırada. Abi uğraştırma beni işte. Öl. Heh işte bu ya. Güzel bir şey çıktı mı? Bakalım. Dönüyoruz, dolaşıyoruz. Bir tek paracık çıkmış. O paracıkları da alıyorum. Kaçıyorum yeni yaratıkları keşfetmeye. Bunlar çünkü ne sarmadı beni. Şimdi bakın etrafta biraz yürürken şunu fark ettim. Charging table var. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Bununla biz, sen burada dur mümkünse. Abi etraf kör oldum, şuna bak. Bununla biz birazdan şey spawn edeceğiz. Boss spawn edeceğiz. Bunu bulmam lazımdı. Çok güzel. Hatta bunlar yetiyor mu şu anda bana? Onu da bir test etmiş olayım. Aynen yetiyor. Boulder Dash'im de var. Bir tek altarı bulmam gerekiyor şu anda. Bir tek altarı bulmam lazım. Onu da buldum mu boss fight başlasın. O sırada şunları da öldüreyim ya. Oo. Ya ne? Ay ya ama.
Abi dur ya. Ha tam buradaymış. Korktum bir an, bir şey değil mi? Şeyim gitti sandım. Seni bir alayım ben ucundan. Abi çapa ne ya? Şu güzelim elimdeki gitti sandım. Seviyorum bunu çünkü. Baksana şuna. Şimdi kendime biraz odun yapacağım. Neden? Bakın burada değişik değişik madenler var. Ve ben bunları görmek istiyorum. Hani cidden görmek istiyorum nasıl bir şeye benziyorlar. Kancamızı atalım. Şimdi seni bir kıralım bakalım ne çıktın. Dur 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 dur. Aldım ben seni. <laughs> Aşağıda boss var. En sevmediğim boss tipi arkadaş. Beni böyle yapıştıran. Vurdukça vurasım geliyor. Ben böyle atarım, bana hoş bu arada. Ya yuh ama. Beyefendi biter misiniz? He? Hani bir maden iki saniye toplayayım dedim. İçine ettiniz heyecanımın yani. Aha, Charged Runium. Charged Runium Chunk. Aa, bu bende vardı. Ana dünyadaki madenin aynısını buraya koymuşlar ya. Aa, o ne? Ben onu fark etmedim bu arada. Dur bakayım, şurada değişik bir maden var. Gel bakayım sen. Kıralım seni. <laughs> Hayır ya, bir şey merak ediyorum. Bununla bunun <laughs> arasındaki fark ne? Sırf görüntüsü değişik diye koymuşlar ya. Of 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 of, seviyorum. Aa, Ender Pearl çıktı, alırım. Abi at ya, neyse ya, seviyorum bu mantığı, harbi diyorum, çok seviyorum ya. Geç. Şimdi ben yakınına geldim. Şöyle bir şey var. Buna bastığım zaman spawn olması gerekiyor. Şimdi şu altarı bunun tepesine koyuyoruz. Bunu basıyoruz. Buna mı basıyorduk? Benim enerjimi çekmeye başlamış. Benim niye haberim yok acaba? Ben izin verdim mi? Hı? Hı? Evet şu anda... Aa! Oo, o ne? Abi o ne öyle? Devasa taş golem seni. Bir dakika, bu bana niye gelmiyor acaba? Bir dakika, ben şimdi şöyle bir şey yapsam olur mu acaba? Yer mi onu? Gel bakayım. Sen bana oradan vurabiliyor musun? Dur, o çok riskli ya. Buradan deneyeyim ben en iyisi. Şuradan bir kat daha aşağıdan vurayım. Şöyle. Yalnız bir şey diyeyim mi? Az önce götürdüğü canı görmek istemezsiniz. Az önce götürmüş olduğu canı görmek istemezsiniz. Çok fena can götürüyor. Ben anca bunu bu şekilde öldürebilirim. Bir şey diyeyim mi? dört dört vurarak falan yani. Hayır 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 hayır. Hayır abi, bu çok vuruyor yalnız. Ya sen ne alakasın? Hayır, o olmaz. O olmaz. O benim. O benim. Savaşımın ortasına dalma. Oğlum bildiğin bu şey yani. Planlanmış bir olay. Sen gelmesen mi acaba Kror ya? Sen bayağı büyük bir şeysin. Ve cidden sağlam vuruyor yani. Az önce yedi kalbim falan götürdü elmas setle. Bu evrenlerin zırhlarını yapmak zorundayım. Üstüme çok geliyorsun. Üstüme çok geliyorsun, uzak dur. Ya abi şu evrenin bir de kendine ait bücürleri var ya, uzak dur. Hop şuraya kancayı attım. Hadi bakalım. Şimdi gelsene. Hı? Hadi gelsene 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 gelsene. Ben bunu öldüreceğim abi, başka imkanım yok yani. Aa hayır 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 hayır. Yanına çekiyor ya. Yanına çekmesi çok sıkıntı cidden. Aa sıkıştı. Ya bir taramalı tüfek falan yapacağım ben bir dahaki bölüm, böyle olmaz. Ben bunları böyle kesemem yani. Baksana şuna. Yemeğim var mı benim? Altın elmam var. Yiyelim bakalım.
Uzak durur musunuz beyefendi? Çok hızlı geliyorsunuz. Al işte tepegöz gel. Oha çok hızlı. Dur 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 dur. Hani etraftan yaratık falan gelmeye başlıyor. Sıkıntı orada başlıyor zaten. Yani bir dahaki bölüm bu evrenden toplayabildiğim bütün güzel materyaller toplayıp geleceğim. Zırhlar da buna dahil yani. Hatta bu bölüm biriktirmeye başlayalım ufak ufak. Bu arada şu arkamdaki lavlı yeri merak ettim. Oraya bir bakayım en iyisi. Canını biraz azalttım ama yani hiç yeterli olduğunu düşünmüyorum bu sayının cidden yani. Abi at at bitmiyor. At at bitmiyor ya. Şöyle yapacağım. Olur da beni aşağı aşağı çeker, direkt kanca atacağım yani. Çünkü arada bir çekip duruyor beni yanına. bin yüz canı kaldı ya. Hadi ya bitsin artık şu çile. Yani ileride üstüme zıplayan hoplayan yaratıklar olacak. Bunları böyle kesemem ben. Bunların zırhlarını toplamam lazım benim. Hala elmas setle dolaşıyorum. Şuna bak. Oy, ölüyordum az daha. Ölüyordum az daha. Az daha ölüyordum. Bir şey değil mi size? Of, tamamdır. Çekilmez abi bu böyle ya. Harbi diyorum çekilmez bu böyle. Uğraşılmaz yani. Yani kılıcım yeterli değil. Hayır, hayır. Çek yanına. <laughs> Abi tam işkencesin ama ya. Birini anlatsan güler ya. Bütün yaratığı üç üç bir bir üç üç bir bir vuran silahla öldürdüm anlatsam ya. Abi kırk bir canı kaldı hadi be. Hadi öldü. Bir şey diyeyim mi? Öldürdük. Of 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 of. Senin gibi yaratığım ben var ya. Ne uğraştırıcı şeymişsin sen. Ne verdin bakalım? At bunu. Bunu da at. Ne? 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 Bu ne abi? Oh, ne işe yarıyor bu? Nasıl vuruyorum ben bununla? Shift sağ tık, sol tık. Lan kullanamıyorum. Hop kanca at. Cannonball'la vurabiliyormuşum. Cannonball'un yapımı nasıl? dört tane limonit. Bir ara madene gidip toplayayım ben bunu ya. Yalnız bir dakika, sen bir uzak dur Tepegöz. Sen de uzak durur musunuz beyefendi lütfen, teşekkür ederim, şu uzak dur. Ticaret yapacağım bir adam bulsaydım iyiydi. Şey şunu alayım ben. Bu çünkü şey spamlamaya yarıyor. Orayı da işaretledim zaten az önce. Şimdi burada ne varmış bir bakalım. Burada redstone gerek yok da fire charge işime yarayabilir ileride. Neyse. Hadi gidelim şu cannonball'ı yapmaya çalışalım. Evimize geldiğimize göre ikinci boss fight'ımızı koyuyoruz. İşte bu. Şu alta da şuraya koyayım şimdilik. Şimdi limonit gerekliymiş. Bende on sekiz tane limonit var. Bunlar ne böyle ya? Neyse kır hepsini. Hop. Tamamdır, tertemiz oldu. <laughs> Onlar ısına dursun. Şimdi Charged Uranium, Charged Uranium yanlış yer. Hasılatlar güzel gibi be, ne dersiniz? Özellikle şu. Bununla şu yapılıyor ya. Ve zırhlar yapılıyor. Bir şey dikkatimi çekti. Bak bir şey dikkatimi çekti. Bundan sonra yeni evrenlere gittiğimiz zaman onların zırhlarını yapmadan dalmıyoruz. Bak kafama bunu koydum. Neden? O evrendeki ekipmanların özelliklerine bir bakar mısınız? Yazan şey ne biliyor musunuz? Karanlıkta vuran yaratıklara karşı dayanıklılık sağlar. Bize bunu istiyormuş.
Ben de bilmeden ne işte. Bizimki de Yunus kafası işte abi. Şunları şöyle bir koyalım. dört blok limonit çıktı abi. Çok iyi. Bayağı bir zümrütüm oldu ha. Şu çitinlerden ne yapılıyor? Bu her yaratıktan çıkıyor bu arada. Aa, kendime yaratık spawnlayabiliyorum. <gasps> Bu kılıcı yapabiliyorum. Bu kılıç için abi çok değişik evrenler lazım. Shirelands falan. Abi çok güzel şeyler yapılıyor ya. Baksanıza neredeyse her zırh için lazımmış bu çitin. Ya bana looting basılı bir kılıç lazım. Ya ama işte onu nereden bulacaksın abi şimdi? Dur bakalım. Şu limonitten kendimize şöyle biraz güzel bir cannonball yapalım. Hadi bir stack yapalım neredeyse. Dur bakalım sen nasıl bir hasarın var senin ya. Ben çok merak ettim. Var mı bana yan bakan? Ya da direkt o evrende deneyelim, ne dersiniz? Evet, şimdi ben bu evrene geldim. Hala burada eski malzemelerim duruyor. Hop! on sekiz. Yani otuz yedi mi? Abi otuz yedi çok iyi rakam, ben bir şey diyeyim mi size? Hayır. Uzak dur. Uzak dur. otuz yedi çok iyi sayı, ben söyleyeyim. Yani kolay kolay bulunmaz o sayılar. Bir de böyle dörtlü beşli atıyor bak. Böyle pompalı tüfek gibi vurman lazım. Of çok iyi be. Bir şey değil mi? Cidden çok sevdim ben bunu. Ama işte bayağı bir sekiyor ya. Bir de bekleme süresi uzun. Enchant basarsam ne olur? Bu arada... Aa! Sen şaka mı yapıyorsun? Bundan bu mu çıkıyormuş? Abi bundan bu çıkıyormuş. yüzde yirmi şansla. Üretimi basit. Ben ya, belki yayın açarım ya, ya da benzeri bir şey açarım YouTube'da. Ne zaman kafam eserse. Kontrolünü yükselt. Kırılmazlığını... Kırılmazlığa gerek yok şu anda ya. Kontrol. Curse of Greed. Acaba ne bu ya? Neyse kontrolünü arttıralım. Şimdi nasıl oldu bakayım? Hop. Aa, çok az daha sekiyor. Çok çok daha az sekiyor. The Curse of Greed basalım. Vallahi merak ettim. Basmazsam içimde kalırdı. Acaba ne özelliği var? Evet gel bakalım sen. Bir vuralım. Hop on sekiz. otuz yedi. Yani bir farklı oldu. Bir hasar ekstra vurdum sadece. Hop. Abi güzel ya. Yani çok da curse gibi hissettirmedi bana. Ben dürüst konuşayım. Yani ben cidden çok da curse gibi hissettirmedi. Güzel ya. Bu curse gibi değil abi. Bu curse gibi değil. Abi bir dakika, acaba iki tane falan harcıyor bazen ya. Neyse. Ben bölüm arkası onu keseceğim ya. O çok iyiydi ya. Cidden sağlam şeyler verdi. O zaman bir dahaki bölüm nereye gittiğimizi söyleyeyim ben size. Bir dahaki bölüm Creeponia'ya gidebiliriz. Creeper'ın patlamasından sağ kal. Yanında T N T'de patlarken hallederiz ya. Hallederiz. Bu arada bakın tarlam hazır. Bu arada yapmazsam içimde kalır. Güm. <laughs> Tamam o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.